Ekstra devam ediyor. Tuğba'ya tekrar geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Tuğba ile ilgili, düello ile ilgili veya Asena ile ilgili eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Valla ben şöyle, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, senle ben Tuğba e, kazanır, Asena gider diye bir tahminde bulunmuştuk.
Kazanır değil mi? Evet.
Semih ile Hanzade'yi öncelikle tebrik ediyorum. Tahminleri doğru çıktı.
Teşekkürler. Ben de bu tebriği bekliyordum.
Ben de
Ne zaman gelecek acaba diye.
Ben hiç beklemiyordum.
Aklınıza gelmesi hoş oldu.
Senin aklına gel, benim hiç aklıma gelmiyor.
Benim geldi aklıma.
Hanzade bekliyor demek ki böyle şeyleri.
ben de ben de ben de tebrik ediyorum Semih Bey, Hanzade Hanım.
<laughs> Ben bekliyorum. Teşekkürler sen de sana.
Tahminlerinizi.
Yani güzel tahmin.
Aynen, teşekkür.
Ee, ama ben hala tahminimin arkasındayım. Yani aslında bir basket atışı benim tahminimi engellemiş. Onu fark ettim. Bir çember. Aramızda bir çember var yani tahminimizde. Benim için şöyle bir şey var. Asena biraz sallanıyor. Yani Asena yine bu atışı seçerse evet birilerini eleyebilir ama Asena e, performans olarak e, ve burada da artık eleyebileceği böyle çok kişi var mı? Bir iki kişi daha olabilir ama yani Asena çok ciddi bir e, gitme ihtimali olan bir yarışmacı artık yani.
Asena bu atışla da bence çok insan eleyemez bu arada. Yani Tuğba'nın basket atışı ekstrem bir noktada kötü olduğu için Asena'da bakmayın bugün oldu.
Bu arada şöyle bir şey var. Ee, Asena bence bundan sonra seçme hakkını elde ettiği her zaman basketi seçecek bence. Ben öyle hissediyorum.
Kesin. Zaten başka şans yok.
Çünkü çünkü
Ama çok yaşanacak bir şey değil bu bahsettiğin senaryo. Ee, belki de hiç.
ha, olabilir.
Şu an en son, yani en sonunculara
Aynen.
Olabilir.
demir attı.
Olabilir. Çünkü neden? Çünkü hani özellikle bugün bir kez daha anladım. Çok iyi atanlar hariç mesela Yiğit Poyraz iyi atıyor. Ama onun haricinde hani birbirine yakın olan yarışmacılar için biraz şans faktörünün devrede olduğu bir atış yani.
Kesin. Poyraz için bile öyle. Poyraz için bile öyle. O da böyle kalkıp bir şey atmaya çalışıyor. Böyle basketbol gibi atmaya çalışıyor. Öyle bir şey değil. Bu bildiğin karpuzlama.
Karpuz gibi atılması en doğrusu gibi değil mi sanki insan?
Bitti. Karpuz kavun yapacaksın bunda. Başka bir şey değil yani.
Evet.
Yani o e, biraz hani diğerlerinde biraz daha yetenek.
Çift el hatta bence aslında.
Burada da tabii ki yetenek ama yani o kadar böyle topun hafifliği, bir çembere çarpıp sekmesi falan, iş şans noktası daha yüzdesi daha yüksek.
Ya top girmiyor ya.
Çok.
Top bir de bir yere gidiyor abi.
Evet, ha bravo.
Ya öyle bir yere gidiyor ki yani o topu toplaması da bir dert yani.
Bir de onu alıp, evet bravo kesinlikle. Yani
O da bir şans yani. Onun oraya gitmesi de bir şans. Sana geri gelmesi var.
aslında bunu bunu keşfeden yarışmacılar zorlanacakları düelloda basketi seçebilirler.
Bir de başka bambaşka bir yere gitmesi var. Eleyemeyeceği bir adam olursa ve eğer onun performans olarak averajı üstündeyse seç bu oyunu.
Evet.
İşi şansa bırak.
Şans karar versin.
İşi şansa bırak.
O zaman <clears throat> övgüler devam etsin bence silsile halinde. Bir bayram birinci günü olduğu için birbirimizi övelim. Ben şimdi birazdan sizi öveceğim ama <clears throat> benim övgüm bence bitmedi. Sizden bir övgü bekliyorum şahsıma.
Buyurun.
Sen de beklentiye girdin.
Tebrik, tebrik, bir, evet sen açınca bu yolu.
Övgü meselesi.
Evet. Bir över misiniz beni?
Ne konuda?
Tebrik.
<laughs> Yani sen hani konuyu daha anlatmadan sadece övülmek istiyorsun yani.
Baştan bir peşin peşin bir övün çünkü
Peşin peşin övün.
Peşin övemem.
söyleyeceğim şimdi.
Peşin övemem.
Peşin övemeyiz.
Peşin övün ama ne abi?
Konuyu söyle. Hakkını vereyim.
Tamam da hani övebilmemiz için hani bazı kelimeleri bir araya getirmemiz lazım ya mesela hani.
İpucu ver.
E...
İpucu şu, ipucu vermeyeceğim. Direkt konuyu anlatacağım. Şöyle bir şey söylemiştim ben. Hatırlayacaksınız.
Ne söylememiştin ki Semih?
Evet, ama bak çok güzel yere geliyorum.
<laughs> Tamam.
Tamam gel.
Siz burada yanıldınız.
Dediniz ki Sema Tuğba'nın gitmesini istemez çünkü onun garanti sayısı, ama biz bugün görüyoruz. Ee, <clears throat> Asena kaybettiği zaman Sema hep böyle şey oluyor. Üzülüyor. Tuğba kazanınca Sema'da böyle bir pişmanlık, ah tüh falan. Sema'nın ben samimi olduğunu düşünüyorum tabii ki. O, o kadar yani Sema Asena'nın kazanmasını istiyordu.
İlginçti bu arada, katılıyorum.
Tuğba kazanınca morali çok bozuldu. E bunu gördük. Sema'nın tepkilerini gördük.
Yani evet de
Ya tebrik.
Çünkü neden? Çünkü neden?
Tamam, tebriğe gelelim artık.
Tebrik şu. Ben bunu söylerken şunu söyledim. Dedim ki Sema'nın e, sayı almasından ziyade Pınar'a olan nefreti daha ağır basıyor. Pınar'ın yanından birinin gitmesi Sema için daha önemli. Ve Pınar da bunu röportajında söyledi zaten. Dedi ki artık Senem gitti. Şimdi Tuğba gitti. Kolum kanadım kırılmaya başladı. Pınar'ın biz düştüğünü görüyoruz. Ben bunu tahmin etmiştim. Övgüyü buradan bekliyorum.
ben haksız bir beklenti olduğunu düşünmüyorum. Ee, çünkü içten içe bir şekilde Sema yine Tuğba'nın kalmasını ister diye düşünüyordum. Tabii ki de inanılmaz bir oyunculuk ve hani oyunculuk derken hani Asena'ya ayıp olmasın diye e, oyunculuk sergilemediyse doğru bir yerde Semih. Yani demek ki Pınar'ın Pınar'ı yalnız bırakma hırsı daha büyükmüş.
Buyurun İhsan Bey. Övecek misiniz?
İnanılmaz öveceğim Semih Öztürk.
Evet.
İnanılmaz bir şey.
Ama saçma beklenti değil bence, doğru.
Yani <laughs> Survivor'daki en önemli şeyi bulmuş.
Doğru.
<laughs>
Ama en azından bulmuş mu bulmamış mı yani?
Nasıl yani Allah?
Bulmuş, bulmuş.
Bulmuş ama.
Bulmuş diyorsunuz.
Bulmuş. Bayram tebriğinin yanında bulmuşluğunu da övüyorum.
Övgü. Ben de o zaman buradan açıklamamı yapayım.
Bunları yapalım arkadaşlar, birbirimizi motive edelim.
Ben kesinlikle Semih Öztürk'ü övmüyorum. Çünkü e, maalesef ki kendisini eleştireceğim bu noktada. Yıllardır Survivor'ı yorumlayan bir yorumcu olarak oyunu okuyamamış.
Niye yok ya?
Okuyamamış.
Sema zaten artık bırakacak bu
Rol müydü?
Ne oldu?
işi.
Sema,
Sema Hollywood'a göz kırptı mı diyeceksin?
Rol müydü?
Ne diyeceksin?
<laughs> Hollywood'da göz.
e, yani ben ama sen konuyu açtın yani. Bak güzel bir güzel bir manşet verdin. Ben ne olursa olsun e, Sema'yı da iyi tanıyamadığınızı düşünüyorum bu arada. E, e, o yüzden e, yani Tuğba'nın orada olması hani Sema'nın en derinlerinde her zaman isteyeceği bir şeydir. Her zaman isteyeceği bir şeydir. Pınar'ın ne oldu, Pınar'ın orada şu oldu, bu oldu falan umurunda değil abi. kırk maça çıkmış kadınla e, yetti, <laughs> yetti derken evet, evet, o zaman o zaman şöyle bir şey olmuş olması lazım.
Yetti. Yeter. <laughs> Yani,
Yeni Tuğba'sı olması lazım.
ya bulur onu.
Hani yeni Tuğba'yı bulması lazım. Yeni Tuğba'yı bulursa ondan vazgeçebilir. Evet. Yeni Tuğba'yı bulursa.
Bu arada şu da ağır basmış olabilir.
E yani hani mesela sevgi. Şimdi sevgiyle benim anlamlandıramadığım bir yakınlıkları var. Hani sevgi zaten konuşmalarına bakılırsa bazen kırmızı da mı mavi de mi ben anlayamıyorum. İkisinin yapacağı mücadeleleri dikkatle takip edeceğim bundan sonra. Ama e, yani bilemem.
Güzel mi?
Ama Tuğba gibisini zor bulur Sema yani, onu söyleyeyim.
Ama bakın şu da ağır basmış olabilir.
Göze batmaya başladı artık.
Şu an Asena'nın gittiği senaryoda dört kadın kalıyordu kırmızı takım All Star.
E, tabii.
Dolayısıyla dört kayıpta Sema'nın da düelloda olması demekti. Artık Asena birazcık can simidi noktası Yani o can simidi evresine geldik Survivor'ın. Hani burada bir adam olsun ki ben potaya girmeyeyim hikayesi. Bu ağır basmış olabilir.
Olabilir. Evet, bu da kesinlikle evet doğru söylüyorsunuz. Bu ondan bu ondan daha önemli bir nokta.
Dört kalacaklardı çünkü. Aynen.
Bir de Semih'in son dediğine de yüzde yüz katılıyorum. Çok göze battı dedi. Tuğba göze battı değil mi? Tuğba ile olan maçları.
Evet evet.
Ha.
Onu dile getirenler de var.
Artık onu değiştirmesi zamanı geldi.
Hayır. Hayır bak ama şimdi bak bu yorumunuz, bu yorumunuz çok övgü hak eden bir yorum.
Rakip değiştirme zamanı gelmedi mi?
Teşekkür ederim ben.
Ben e, şu anda sizin bu olaya bu kadar derinlemesine baktığınız için sizi ayrıca tebrik ediyorum. Evet, Tuğba fazla göze battı. Çünkü e, istatistik olarak baktığın zaman bir insanla kırk beş maça çıkmışsın. Diğerlerinde on beş maça çıkmışsın. Hani biri on beş, biri yirmi, biri on beş, biri yirmi beş, biri on beş, biri otuz.
Ama çok ama çok iyi bir bahanesi vardı Sema'nın. Diyordu ki ben en iyi almayayım, bir altını alayım dedi. Tuğba'yı hep en iyinin bir altı yaptı.
Evet.
E Tuğba eksi yirmi beş averajda artık sonuncuyken de almaya devam etti. Hala en iyinin bir altı olarak görmeye devam etti. Taktik oydu çünkü ilk başta.
Evet, en kötüyü değil, en iyinin bir altını alırsa hepsi sayıya çevriliyordu.
Tamam ama artık iş tamam, olabilir.
Bu arada mantıksız bir matematik değildi bu.
Artık zulme döndü artık.
Ama <laughs> ama Tuğba en iyinin bir altı mıydı e, noktası.
<laughs> Olmaz. Olmaz. Ama
Tabii ki çok soru işareti.
Yani
zorlandım biraz beni överken ama ben seni öveceğim. Bayrama özel e, hazırlandığın, hazırladığın bu kostümden dolayı e, seni tebrik ediyorum.
çok teşekkür ederim.
Ben
Sağ olun efendim.
Güzel.
Çok teşekkür ederim.
de şık giyindim.
Sen de evet bir Michael Jackson edasıyla çok şıksın.
Ne alakası var? Hiç Michael Jackson
<laughs> Niye? Güzel bir övgü. Yani çok bir moonwalk'la kapatabilirsin yayını.
son derece şık ve bayram.
İhsan Bey de e, oduncu gömleği var. Çok şık.
Teşekkür ederim. Sen de.
Kendine?
Hı?
Sen de İtalya'da bir bayramda gibisin.
Kendim
Moda, moda bayramı.
<laughs>
Samimiyetsiz bir şıklıktan mı kaçtın? <laughs> Sen neden böyle geldin?
Ben e, Hanzade'nin e, maskülen tarzını beğeniyorum.
Evet, seviyorum ben.
Beğeniyorum. E, kendine zaten giydiği bütün kıyafetleri kendine yakıştırıyor da ama maskülen olunca da ayrı bir e, keyif veriyor açıkçası
Teşekkürler Furkan'cığım. Çok mersi canım benim.
<laughs> Hafif Hasan Can'a da benzemişsin.
bana.
Hasan Can, Hasan Can.
Niye kızı devamlı bir Michael Jackson, bir Hasan Can, ben anlamadım yani, ben
Ay Hasan Can'ı çok seviyorum.
Ay Hasan Can da çok seviyor ya.
inanamıyorum abi hani.
Hasan Can'a da çok selamlar bu arada.
Ay <laughs> ben teşekkür ederim. Çok selamlar Hasan Can'a buradan.
Ha bir de sen de beni
bozuluyor ama zaten.
Hayır saçmalama.
terbiye. Ha ben evet yani hani.
Ama hayır yani evet sadece onlar. Furkan'cığım herkes senin kadar modadan ve e, şeyden anlamak zorunda değil.
Bak nasıl bozuluyor görüyor musun?
Hayır herkes senin kadar anlamak zorunda değil.
Hayır bozulmuyor canım, niye bozulsun?
Evet asla bozulmuyorum Semih'ciğim. Hasan Can benzetmesi Michael Jackson'dan daha iyiydi bence bu.
Şey, o, senin, senin de şey gibi e, e, şimdi bozulmuyorum derken öyle laflar söylüyorsun ki şey gibi. Az önce dediniz ya Ayşe mesela hani karşı takımda yine de en sevdiğim yarışmacı Tuğba'ydı. Şimdi Instagram'da bazen bir videolar var. Yabancı, uzak doğuda görüyoruz bu videoları. Şimdi çekiyor, diyor ki sokaktan diyor bir civciv buldum diyor. Onu eve getirdim. Öyle diyor şefkatle besledim ki falan, büyütüyor böyle. Büyüyor büyüyor büyüyor. Tavuk oldu diyor bilmem ne falan filan. Sonra çat diye onu kızartırken videoyu koyuyor.
Şunu anladın mı? Bu, bu videoları biliyor musunuz?
Çok iyi yaparım ama bunu ben. Yani videoları bilmiyorum da bu hayatta en iyi
Bu videoları biliyorsunuz ama değil mi?
Biliyoruz.
yaptığım şeylerden biri.
Ya bu- bunun gibi oluyor biraz. Hanzade'nin şefkati beni korkutuyor.
Sonunu beklemek lazım yani. O videolardaki gibi.
Evet, evet.
<laughs> Bakalım tavuk kanadına mı dönüşeceksin?
Efendim şöyle söyleyeyim. Evet, son dediğinize katılıyorum. Hanzade'nin dediğine katılıyorum. Ben yorumu değiştirebilirim ilerleyen günlerde diyorum. Ama yine de hani Asena'nın kalmasına niye bu kadar çok sevinir? Hani onun için bir neden bulamamıştım ama onun için de Hanzade dedi ki evet, gitgide çember daralıyor.
Dört kadın kalıyor.
Hani sıra kendisine geleceği için o yarışmacıların kalması. Yine de bütün bunlara rağmen adam yemek duygusu var ya, işte o duyguya alışan, o duyguya alışan bir bünye kolay kolay bir şeyden vazgeçemez.
Her şeyin üzerinde. Evet.
Çünkü en büyük haz duyduğu nokta olunca insanın kolay kolay bunları atlatamıyor diyoruz. Nitekim aslında öyle bakacak olursak bugün Hikmet de e, kızlara tepki veriyor ya. Neden kızlara tepki veriyor? E çünkü dokunulmazların hepsi kaybederse işin ucu kendisine dokunacak. Normalde e, Asena'nın kılıfsız kılıflı vurması veya Yağmur'un o anda yeterli sürede gelememesi Hikmet'i çok ilgilendiren durumlar mı? Kendi potada olmadığı zaman. Ama bu hafta dört maçı kaybederlerse büyük...
Bu hafta riskte aynen.
E şimdi bir kere bakalım ne olmuş? Sedat çıktı, Batuhan Gökgöz'le aynı oyu aldı. Demek ki nedir? İkinci aday yüksek ihtimal Batuhan Gökgöz olacak. E hiç olmaması gereken yerde İsmail'e iki oy çıkmış. Bu ne demektir? İsmail üçüncü aday olarak gümbür gümbür geliyor.
Hatta ikiye bile göz kırpıyor.
İkiye bile yani hani evet hani eğer o yarın falan birine yanlış bir tepki, bir çıkış
Yani ilk günden iki tane gelmesi.
Hemen
verirse İsmail, hani bak dikkatli ol.
Tabii canım.
Hani
ağzındasın.
Şeye bağlı. Pamuk ipliği.
Evet.
Pamuk gibi mesela be- bekliyoruz bak İsmail. Hani her an Batuhan Gökgöz'ün önüne geçebilirsin.
Aynen.
Aslında şöyle, ada genel olarak İsmail Batuhan Gökgöz'den önce yazmak istiyor. Ama bir türlü onu şey yapamıyorlar hani çünkü çünkü hayır şöyle bir şey var abi şimdi abi bu, sen bu adamın etinden, sütünden, postundan, her şeyinden yararlandın değil mi adamı?
O kadar da gözükmeyelim. O kadar da pis duruma düşmeyelim.
Sağdın, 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 sağdın adamı. Şimdi e, kesme zamanı. <laughs> E ne olacak yani? Hani biri artık ona senin etin, sütün de kalmadı. E, hiçbir yerin iş yapmıyor demesi lazım. O noktaya gidiyor işler.
Bu arada bence bu önemli bir e, detay. İsmail'in mesela bundan sonra kaybedilecek bir kırmızı takım dokunulmazlığında o gün İsmail böyle çok uç noktada bir başarı göstermez ve hatta Batuhan daha iyi oynar diyelim. üçte iki, dörtte üçler yapar. İsmail biraz böyle bir puanlarda gezerse sizce Sedat'tan sonra İsmail mi yazılır, Batuhan Gökgöz mü?
İsmail de yazılabilir.
Ben İsmail'in yazılacağını düşünüyorum.
Özellikle bir e, bir kıvılcım verebilirse Batuhan Gökgöz, o oyunda mesela üçte üç yapan, genç ve Survivor hayal eden bir Batuhan.
Tabii tabii bugün bugün hiç hak etmiyor.
Bak bugün yazamam Batuhan,
Bugün hiç hak etmiyor.
Tabii tabii.
hani bugün olmaz yapamam derler.
Yani şunu söylüyorsun. Yarınki dokunulmazlığı kaybetti kırmızı takım.
Evet. Bir kıvılcım da tabii.
İsmail üçte sıfır yaptı. Batuhan da üçte üç yaptı.
Üçte bir de yapsa İsmail, İsmail yazılır bence.
E, tamam. Evet. Çünkü mesela bugün evet, o işte evet o bugün
Bir kıvılcıma ihtiyaçları var sadece.
Bahane aslında o dediği şey.
Aynen.
bugün mesela bakın set mesela bugün
Kıvılcım değil.
Evet yani mecaz anlamında.
kırmızı takımın en başarılı iki ismini söyleyelim. Sedat ve İsmail.
Evet.
İkisi de dörtte üç yaptı.
Tabii.
Ama yazılma şekillerine baktığın zaman zaten performansınız kötü. Hani birilerininki biraz iyi. Hani şöyle bir de orada. Sedat'ın performansını hani mesela överken İsmail'i yazanlar mesela Sedat'ın performansını överken İsmail'le karşılaştırıp övüyor. Zaten bizim elimizde iki tane kötü var. İsmail ve Sedat. Reziller. Şimdi biz onların arasından daha kötü olanı seçeceğiz arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazırız diyoruz efendim ve selam faslına geçmiş bulunuyoruz. Ee, Semih Bey buyursunlar. Siz bayramlaşmayı çok seversiniz.
Evet. E, öncelikle bütün Türkiye'ye selamlarımı iletiyorum. Sonra <clears throat> Ölüdeniz'den Ceyhun kardeşim, Azeri bir kardeşim, Azeri Türk'ü. Severim kendisini. Ona selam Celal abi Ölüdeniz'ine. Sonra Bursa'dan Kekeş. Onu da Gaziler'den, yani şimdi bir, bir kampta, ona da selam. Ve Gülşen Güreş selamlar. Tahir ve Arda arkadaşım Bodrum'dalar şu an. Onlara da selamlar. Ve Yediren Adam var arkadaşım. Ona da selamlar. Herkese selamlar.
Buyurun efendim.
Evet, özel bir selam yoktu. Zaten bayramlaştık aslında herkesle. Sadece geçen gün bir arkadaşım yazmıştı, sevgili Yusuf Tekin. Ee, canım kardeşim, yakışıklı kardeşim, sana iyi bayramlar olsun.
Buyurun Hanzade Hanım.
Sevgili Cemal abimiz mesaj atmış. Ee, kendisi dünyaya açılan bir kapımız aslında.
<laughs> Ne güzel.
Cemal abi, Cemal Ünen.
Aynen.
Evet.
Tabii. Ö- önemli.
Dünyaya açılan bir kapı deyip ne kadar güzel bir noktada tanımladın.
Evet. Yani bence güzel bir e, özetidir. Cemal abicim bizden de sana çok sevgiler. İyi bayramlar diliyorum. Saygılar, öpücükler.
İyi bayramlar diliyoruz efendim. Biz de. Bu arada Aydın abi bana mesajlarını atmış. Senin Instagram'daki paylaşımlarını gördüm. Aydın abicim yeşil erik bulmuşsun. Yine buluyorsun yalnız var ya bak.
Gerçekten.
Ve iri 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 dikkatimi çekti. Hani böyle o yeşil eriği nereden buldun getirdin be Aydın abi? O zaten bizim pazardan da değil, o başka yerden. Eminim çünkü ben pazarda yeşil erik görmedim. Sen kivi kivi diyorsun. Ben yeşil eriğin kralını getirdim demiş. Aydın abime buradan yine kocaman selamlar efendim.
Papaz eriği mi?
Şu an canını çektirdiğimiz bir grup insan olduysa özür de dileyelim. Çünkü can çekince çok çeker bir şey.
Çok can çekti tabii, kütür kütür. E biz de yiyemiyoruz.
Evet. Sus artık <laughs> tamam.
Biz de hep birlikte canımız yeşil erik.
Erik de çok pahalıdır şu an.
Pahalı tabii
Evet
Şu
tabii çok
yani
an
pahalı.
şu an evet unutun.
bekleyelim daha yemeği. <laughs>
<laughs> Bence unutalım bir süre.
Tabii. Ama çok da fazla zamanı yok yani.
Ya eli kulağında.
Eli kulağında biraz böyle e, şimdi bu bayram haftası da biraz galiba yağışlı ve soğuk geçecekmiş.
Isındığı anda Pat pat pat. Ben
E, so- aslında soğuk geçmesi iyi. Ne kadar soğuk giderse erik daha da güzelleşiyor böyle.
Hmm.
Yani ısındığı zaman erik olmuyor.
erik uzmanıyımdır ben bu arada.
Aa.
E, o yanlış bir şey mi söyledim şu an?
Bahçelerimiz vardı Sapanca'da.
Aa ne güzel.
Yanlış bir şey mi söyledim şu an?
Yok, güzel bir şey söyledin ama o detayı o kadar bilmiyorum tabii ben.
So, so işte soğuk gitmesi lazım.
Ben daha çok toplama kısmında vardım.
Bak Aydın abiye sor. Aydın abi şimdi bak İhsan'a anlat. Soğuk, havaların soğuk gitmesi lazım diyebiliyorum ben.
Size çok ilginç bir şey söyleyeyim mi? Bak her konuda bir bilgim vardır. Az çok beni tanıyorsunuz. Hani böyle araştırmayı severim, okumayı severim. Böyle bilmiş de bir yakın e, bir nokta bile olabilir.
Estağfurullah canım. Ne kadar güzel.
Hayatta en bilmediğim şey nedir biliyor musunuz? Ama böyle şaşıracağınız noktada kış ve yaz meyveleri, yani ne ne zaman çıkar hiç bilmem. Yani görürüm ve tabağa böyle gelir ve aa çıktı mı derim mesela. Ya karpuz artık çok yazla eşleşti.
Mesela karpuz ne zaman çıkar? <laughs>
<laughs> Bak yemin ediyorum mesela böyle mandalina çıkar şey olurum. Aa mandalina mevsimi geldi. Hiç farkındalığım yok o noktada. Sıfırım ama. Yani böyle e, tahmin edemeyeceğiniz boyutta. Eriği de ben bilmiyordum. Mesela işte geldi mi ne zaman gidecek ne zaman bit, bitti derler mesela.
Nisan Mayıs'tır.
Ben daha geldiğini bile duymamış olurum falan gibi.
Ayva ne zaman çıkar mesela?
Hiç sıfır.
Buralarda yokuz diyor.
Hanzade sosyete olduğu için
Ne alaka sende ya?
o her ortamda yani yaz kış erik de yiyebilir.
Hiç alaka.
E, denk geliyor.
Yo hiç. Hayatımda hiç meyve yemem biliyor musun? Yani örnek olmayayım diye bunu detayı vermedim de hiç yemem yani.
Efendim Survivor Ekstra'nın bu gecelik sonuna geldik. Tekrar Ramazan bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun inşallah. Sağlıkla, sıhhatle, mutlu nice nice bayramlara diyoruz efendim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.